Şu an elimize yeni bir tablet geldi. Desen şifresi unutulmuş. Markası ttec Magıctab 7ys yazıyor. Gördüğünüz gibi ben şöyle bir yakınlaştırayım. Bu tabletin desen şifresi unutulmuş. Tabii ben bunu çözdüm, hallettim. Gördüğünüz gibi. Normalde desen şifresini artık biliyorum. Şu an açtım, gördünüz. Ama unutanlar için ben böyle bir video çektim. Çünkü bayağı bir uğraştım. Bayağı bir zamanımı aldı. Bu şifreyi kırmak için <clears throat> normalde Recovery Mode dedikleri yere girmeniz lazım. Yani factory reset yapmamız lazım. Ama bu cihaz ses düğmeleri olmadığı için, tek tuşlu olduğu için kesinlikle girmiyor. İnternetten bayağı bir video seyrettim. Belki 50, belki 100 tane ama kesinlikle mi kesinlikle söyledikleri taktikler kesinlikle işe yaramıyor. Bazıları diyor işte bilgisayar açık olacak diyor. Kabloyu bağlayacaksınız diyor. 3 kere bu power düğmesine basacaksınız falan diyor. Öyle bir şey yok. Ya ben çok denedim, olmuyor. Bütün yöntemleri denedim. Günlerce uğraştım, olmuyor. Ama ben bunu en sonunda kendim çözdüm. Şimdi nasıl çözdüğümü buradan size önce kısaca anlatayım. Ondan sonra işleme geçeceğim. Şimdi şöyle bir iğne tarzı bir şeye ihtiyacımız var. Şu şekil görüyorsanız. Şimdi kusura bakmayın. Kameram olmadığı için telefondan çekmeye çalışıyorum ve tek elimi tek çekmeye çalışıyorum. Yanımda kimse yok. Kamerayı sabitlemeye çalışıyorum. Şurada gördüğünüz gibi tabletin arkasında reset tuşu var. Şurada hemen boşluk gördüğünüz gibi ama şu an basmıyorum. Bu iğne buraya girecek. Bu şekil. Ama şu an basmıyorum. İğne buraya girdikten sonra şu gördüğünüz power tuşu, ikisine aynı anda basıp cihaz kendini kapatıp açtığında ttec yazısı geldiğinde ikisini birden bırakıyoruz. Ondan sonra power düğmesini hızlı bir şekilde 1, 2, 3 diye basıp bekliyoruz. Olay bu. Ondan sonra da resetleme yapacağız. Şimdi ben yapıyorum. Şu an hazırım. Resetim hazır. Düğmede de elim. İkisini aynı anda basıyorum. Cihazın açmasını bekliyorum. Cihaz açtı. İkisini de bıraktım ama geç kaldım. Tekrar deniyorum. Aynı anda. Cihaz açtı. Bıraktım. 1, 2, 3. Bastım, bekliyorum. Gördüğünüz gibi ikisini aynı anda bıraktım. Hatta iğne de yere düştü. Şu an bekliyorum. Şu an açılması lazım. Ben çok denedim. Bazen açılmıyor. Tekrar bir daha denemeniz gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi ilk seferde yaptım. Gördüğünüz gibi. Olay bu kadar basit. Resetle power tuşuna aynı anda basıyorsunuz. Cihaz kendini kapatıyor. Açtığında ttec menüsü ekranı geldiğinde, yani ilk açılış ekranı geldiğinde hemen ellerinizi çekiyorsunuz. Sonra power tuşuna 1, 2, 3 diye 3 kere basıyorsunuz. Sonra beklemeye alıyorsunuz. Şimdi cihazımız geldi. Gördüğünüz gibi. Cihaz geldi. Şimdi burada Üstten dördüncü olan Wipe Data Factory Reset yazıyor. Artık cihazda tuş olmadığı için menü dokunmatik. Dokunmatik kullanacağız. Bir kere basıyorum belli olsun diye. Gördüğünüz gibi Factory Reset yazıyor. Şu anda gördüğünüz gibi. Tekrar bir daha bastığımda başka bir menüye girecek. Burada delete yani sil, yes, sil anlamına geliyor. Şuraya tıklıyorum. Tekrar bir daha tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şu an reset atıyor. Cihazı sıfırlıyor. Markayı da bu arada göstereyim. Gördüğünüz gibi Magıctab. Bekliyoruz şu anda. Şöyle tutayım belli olsun. Çünkü kamera tam almıyor. Şu an resetledik. Ama cihazımız tertemiz olsun. Tuş kilidini hallettik ama cihazımız tertemiz olsun diyorsanız onun bir altında Wipe Partition yazıyor. Pardon, bu değil, şu. Bunu da resetlerseniz, bunu da silerseniz cihaz fabrikadan aldığınız gibi sıfır oluyor. Buraya da aynı şekilde tıklıyorum. Gördüğünüz gibi otomatik hemen girdi devreye bu. Sıkıntı yok. Onun altında bir tane daha var. Bunu ben hiç görmemiştim. İlk defa görüyorum ama bu da güzel, üstteki sıfırlama işlemiyle aynısını yapıyor. Ben her ihtimale karşı bunu da yapıyorum. Gördüğünüz gibi şu an cihazım sıfırlandı. Şu an her şey bitti. Reboot yani yeniden başlat diyor. Şu an şöyle göstereyim. Reboot yeniden başlat diyor. Cihazı yeniden başlatıyorum. Bekliyorum. Desen şifresi gitti mi bakalım. Dediğim gibi ben buna çok uğraştım. Ya müşteriden bir günlüğüne işlem olur dedim ama 4 gün falan sürdü. 4 gün sonunda buldum. Kendi yöntemlerimle buldum. Kesinlikle herhangi bir yerden ek bilgi almadım. Kendim deneme yanılma yöntemiyle buldum bunu. Tabletin markasını tekrar göstereyim. Şu açılmasını bekliyorum. Tuş kilidi gitsin diye. Zaten sıfırlandığını göreceksiniz. Bu arada bilgileriniz varsa onlar da gidecek, bilginiz olsun. Şimdi şu an tablet sıfır. Fabrika ayarı oldu. Herhangi hiçbir şey kalmadı içinde. Şu an menüye girmesini bekliyorum. Bu tür tabletlerde hepsi aynı değil. Yani ben bu tableti bu yöntemle çözdüm. Bazı tek tuşlarda direkt elektriği verip power tuşuna 200 sefer üst üste bastığınız zaman resetleme moduna geçiyor. Ama bu tablette olmadı. Bu tableti de böyle çözdüm.
Normalde ben video çekip YouTube'a falan yüklemiyorum ama ben çok uğraştığım tabletlerde bunu yapıyorum ki başkaları uğraşmasın diye. Bazıları para kazanmak için yazmış işte ttec tablet bilmem ne şöyle yaparsan resetlenir bilmem ne şudur budur, hepsi hikaye. Hepsi birbirinden çekmiş, videoyu yayınlamışlar. Sırf artık para kazanmak mı, izlenme rekoru mu kırmak bilmiyorum. Benim niyetim o değil. Benim niyetim uğraştığım şeylere başkaları uğraşmasın diye bu şekil çekip atmayı karar verdim. Daha önce de çok tabletle uğraştım. Çok uğraştım, yani bayağı bir uğraştım ama dediğim gibi atmıyordum. Ama bu son zamanlarda baktım internet çöp olmuş artık. Yani herkes para kazanmanın derdinde galiba anladığım kadarıyla. Biz uğraşıp ufak tefek paralar kazanırken onlar iki video çekip milyarları kazanmaya çalışıyorlar. Bana mantıklı gelmedi. Bu tabletin yolu budur. Başka yolu yok. Denemediğim yöntem kalmadı. Tek yöntemi bu. Başka yöntemlere hiç yönelmeyin. Yalnız dediğim gibi o işlemi yaparken elinizin ayarı çok önemli. Çünkü ben de 4-5 sefer yaptığım halde giremedim. En sonunda çözdüm olayı. Tekrar söyleyeyim ben. Resetle power tuşuna aynı anda basıyoruz. Bekliyoruz. Ttec yazısı geldiği an ikisinden de elimizi çekiyoruz. Hemen ardından power tuşuna 1, 2, 3 kere basıp beklemede kalıyoruz. Yani ellerimizi çekiyoruz, bekliyoruz. Ta ki resetleme ekranı gelene kadar. Eğer 1,5-2 dakika içinde gelmezse boşa beklemeyin. Çünkü olmamıştır. Tekrar deneyin. Şu an resetlediğimiz için geç açılır. En kısa zamanda bir kamera alacağım. Çünkü böyle telefonla <laughs> olmuyor gerçekten. Şarjınız azsa şarja takabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ekran geldi. Gördüğünüz gibi açıyorum şu an. Bak sıfırlandı, belli oldu zaten. Şu an tuş kilidi falan istemiyor. Gerek kalmadı. Gördüğünüz gibi sıfırlandı. Buradan da belli. Uyarı veriyor çünkü. Bu tabletin yolu bu. Başka bir yolu yok. Boşuna zaman kaybetmeyin. Şimdiden size iyi günler diliyorum.